Falan silindi. Neyse, buna bir ad verelim. Divine R P H. C D ise arkadaşlar C S on yapıyorum. Bu, çünkü e, yani Game Mode falan kullanmayacağım. Sadece Game Rule kullanmak için falan yani. C D bonus chest seed ne olsun? Bok. Bok olsun. Ama şimdi şansımıza bok gibi bir yer gelmesin. Lütfen artık başlayabilir misin? Arkadaşlar bu arada Fraps F P S'yi bayağı düşürüyor. Ondan dolayı oyun birazcık takılabilir. Kusura bakmayın. Ve şimdi de Fraps bayağı F P S'yi düşürmüş galiba. F P S error, F P S, F P S. Hayatımda bu kadar uzun beklemedim ki ya. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, ding. Heh. Oh be. Sonunda yani. Şansımıza. İşte bu yeni evimiz bu olabilir. Chest almadan olmaz. Al, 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 al. Aldık. Chest de alalım. Günah. Alalım. Bu ne ya? Vay be. Dang, Dangın, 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 Dungeon. Arkadaşlar bu arada benim İngilizcem çok kötüdür. Ona göre oynayacağım. Dungeon yerine Dungeon. Artık siz anladınız.
Kusura bakmayın arkadaşlar, e, çıkmak zorunda kaldım. Dungeon. Nı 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 nı. Dungeon. Dungeon. Düdüt düdüt. Var nasıl gireceğiz? Bu ses ne ya? <clears throat> Oh grab. Bu dungeon'a girmek istiyorum. Neyse kıralım. Bu ne be? Neyse heykel yaparız. Dungeon. Bir dakika. Neyse. Çıkmadılar. Ne kadar şanslıyım. Evet, bunun yüzünden çıkmadılar işte. Projectile Proloting. Bread, string, bread. Sen kal. Ya da alalım ya. Acıdım. Gelsen. Acaba aşağısında bir şeyler var mı? Yok. Tamam, birazcık gezelim. Ne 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 ne. Ne oldu? Hı, tamam. Orada bir tane ev var. Oraya gidelim lütfen arkadaşlar. Yeni evimiz olabilir. Vay be, ne çabuk canım bu kadar çoğaldı. Heh, bu arada arkadaşlar ben e, sevdiğim kanallardan bahsedecektim.
Sevdiğim dediğim, her zaman istediğim, yani bayağı sevdiğim e, Left Leaf Gaming var. Bir de videoyun Respawn. Bunların ikisini en sevdiğim olarak adlandırıyorum da sen kimsin lan? Ok. Ne oldu? Ana vuruyor mu lan bu? Vay, sapling ekliyor. Aa. Wood kırıyor. Deme. Oha. Abi bu ne be? Hadi be, ağaç bu wood bulalım. Bunları kullanmanın bir yolu yok mu? Nerede o? Neredesin lan? Kazım yap. Burada kaldı adam ya, tipe bak. Evet, adam burada kaldı. Ulan. Siktir git. Hah, artistlik yapıyordun. Neyse, haha. Semtlikler böyle eklenir işte. Oh crap. Neyse. İnek, inek, inek. Bu arada arkadaşlar, Live Gaming Video Respawn'dan bahsediyorduk. Tabii ki de sadece onlar değil. Ben sadece beğendiklerimi söyledim. Live Gaming'in hareket, yani Live Lock'un hareketleri baya eğlenceli. Video Respawn Berk'in hareketleri bayağı iyi yani. Tabii ki de Batu abi sevmiyorum da değil. Ama Berk kadar değil yani. Öyle diyelim. Yani yani yani. Yani çipet pet. Yani.
Evet arkadaşlar, artık birazcık ağaç toplayıp ev yapımına başlayalım. Bu arada arkadaşlar bana desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sadece şu anda işlerim birazcık yoğun olduğundan dolayı fazla video ekleyemiyorum kanala. Fakat lütfen abone olun. Desteklerinizi, keşke üç tane cobblestone toplasaydım ya. Bu arada arkadaşlar cobblestone çok iyi bir, e, malzeme. Çok seviyorum. Her zaman iyi kalpli davranmıştır. Stone'a dönüştürünce benim kanalım ortaya çıkıyor. Cobblestone. Neyse. Bir tane şey yapalım. Ve ev yapımına başlayalım. Hello. Yolo. Yolo deyip başlayalım. Yolo. Arkadaşlar bu arada, e, davrandığım hareketler sakın özenti demeyin. Özenti değilim. Sadece özendiğim bir iki insan var. Bu kadar. Yani özenti demeyin. Bilin ki bilerek yapıyorumdur. Bilerek. Kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok ama neyse. Yetmez. Arkadaşlar siz bunu izledikten sonra öbürüsü gün yeni bölüm yüklenecektir. Biliyorum azar azar yüklüyorum. Fakat işlerim bitince günde beş falan video yükleyebilirim. Ama desteklerinizi bekliyorum tabii. Siz, sizler beni desteklemezseniz ben burada boşa video çekiyorum. Ee, kimse izleyemiyor. Ee, arkadaşlar bu arada bunu yine açacağım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, e, Osasi'ye buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çok iyi bir insandır. Oyunları seviyoruz yeniden grubuna da teşekkür ediyorum. Abone olanlara çok teşekkürler. Şey, yüz aboneyi geçtikten sonra hepsine özel bir video çekeceğim. Desteklerinizi halen bekliyorum. Gel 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 mü mü mü. Niye mi öyle? Sesi biraz açayım. Tamam. Möleyin lan. Mü. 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 Hayır. Süper bir ses ya. Ne? Tamam. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Gelin siz de möleyin lan. Bunlardan süper da koru olur lan. Neyse arkadaşlar, size çok ses geliyordu, biraz kısayım. Bu arada arkadaşlar biraz kasabilir bazı yerlerde. Ve öldürdüm. Hello yolo deyip mağara. Glacon. Evet, bu Divine R P G'nin yolladığı bir mob. Şu an burayı kaydedelim. Tamam arkadaşlar, kaydettik. <clears throat> Crafting table nerede? Crafting table. Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Gördünüz mü? Yani bildiğin gördünüz mü? O kadar komik bir fıkra. Crafting table kayboldu dedim dedim inanmadın. Bak ne oldu şimdi. Gördünüz mü? Biraz daha ağaç toplayalım. Bu bölümde ev yapacağım.
Ev yapıp kapatırım. Diğerki bölümü bekleyin. Gamerule yapmadım. Gamerule, gamerule, gamerule. Öldüremezsin beni. Ben daha çok gencim. Gamerule yapmadım. Gamerule. Lütfen. Lütfen. Gamerule yapmadım dedim burası. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Can dolma, can dolma. Kusura bakmayın. Ve yine kusura bakmayın. Ha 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 ha. Tamam hadi çık çık, acıdım. Gel. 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 Gelmezsen gelme. Ve ev yapımına başlayalım arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer. Buraya yapalım bir tane böyle küçük bir ev. Küçük bir ev yapalım arkadaşlar. Bekle de. Niye o evi kapmıyoruz? Yok, ben yapacağım. Arkadaşlar ırkçılığa hayır. Lütfen. Bu arada arkadaşlar çok suskunum birazcık.
Yani konuşacak bir şey bulamıyorum. Bu arada arkadaşlar yeni seriler, e, istediğiniz bir oyun varsa bana söyleyin. Ben seri çıkartabilirim. Yani işlerim bitince diyelim buna. Şu an daha bu seriyi bile azar azar çıkartmak zorunda kalıyorum. Irkçılığa hayır. Siz bana oyunun adını söyleyin. Ve abone olmayı unutmayın tabii ki de. Kötü yaptım. Böyle değil. Böyle değil. Böyle değil. Böyle değil. Böyle değil abicim. Çok yüksek yaptım ya. Bu ne lan? Ros. Bir daha atarsan bittin sen. One point. Lütfen. Hayvan ur. Atma artık. Öldürürüm ulan seni. Şerefsiz. Dinleyen yok. Bittin sen. Geliyorum. Of. Şurada. Bu arada arkadaşlar bilgisayarım bildiğiniz hayvan orospu çocuğu, bittin sen. Hayvana bak ya. Kim sinirlenmez şimdi.
Ulan. Bu ne be? Çocuğu. Çocuğu dur israfı orospu. Amanı bacını teyzeni sikim. Bacını sikim senin ben. Geber git buradan ya. Daha mı var? Gelin lan ailece gelin. Evim evim. Hayır. Buna ne kadar zaman harcadım biliyor musun orospu? Sen şimdi siktir, seninle uğraşamam ya. Ay bacını. Bacını bacını. Bacını sikeyim ya. Bekir Reis'e döndüm amk. Bacını sikeyim. Abi. Hayır abi abi abi. Evim gitti. Abi evim evim abi abi. Ve ev yanıyor gördüğünüz gibi. Bildiğiniz yanıyor yani. Bu kadar emek, bu kadar ağaç kesme, bu kadar haysiyetsiz moblar. Birazcık in-, in-, insan olun dersem çok saçma olur. Birazcık vicdanlı olun. İnek bile yanıyor lan. İnek. Ver bana etini. Öl abi öl öl, yanlış et. Öl. Bittin sen. Gel. Gel hayvan, hala atmaya devam ediyor piç. Gel lan. Neredesin? Orospu, orospu çiçeği önümde misin? Bak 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 ne atıyor, bak hala atıyor. Hala atıyor. Orospu, orospu. Püf, geber git ulan. Of of, bu ne lan? Di Ice Stone. Evet. Diamond değil lütfen. Diamond değil. Diamond. Gitti. Bir gördüğünüz gibi her şey yandı. Sikerim adaleti. Piç vuruyor. Abi abi sakin. Hangi görünmez piç vuruyor? Görmedim. Hayvan. Bir tane silah yapalım ya. Oluyor mu acaba? Süper. Ve ilk kılıcımız. İlk Divine R P G kılıcımız. Kılıç. Kılıç. Kılıç.
Neyse arkadaşlar. Evi düzeltip üçüncü bölümü çekeceğim. Ay ikinci bölüm, kusura bakmayın. Ee, çünkü yeni başladım diyelim buna. İkinci bölümü çekeceğim. Bu evi düzeltip birazcık odun kesip. Neyse arkadaşlar. Ee, herkese iyi günler. Akşamsa iyi akşamlar. Sabahsa iyi sabahlar. Günaydın ne diyelim yani. Hadi hepinize bay bay.